5 soruda karar ver. Girişimci mi olmalı, maaşlı mı çalışmalısın? Evet, hayır şeklinde cevapla. Her sorunun ardından 5 saniye içinde doğru cevap vereceğim. Her doğru yanıt 2 puan. Hazırsan şimdi başlıyoruz. 1. WhatsApp grubuna yanlışlıkla sana özel bir mesaj attın. Sonrasında telefonu kapatıp 3 gün ortadan kaybolursun. Evet mi? Hayır mı? 5 saniye süren başladı. Doğru cevap hayır. Sebebi kriz yönetimi ortadan kaybolmak değil, hızlıca toparlamaktır. Soru 2. Kazanma ihtimalin düşük ama kazanırsan 20 misli, kaybedersen zararın sınırlı olacak. Dener misin? Evet mi? Hayır mı? 5 saniye süren başladı. Doğru cevap evet. Sebebi asimetrik kazanç elde etme fırsatın var. Denemeye değer. Soru 3. Aynı anda iki iyi fırsat geldi. İkisine de evet dersin. Evet mi? Hayır mı? 5 saniye süren başladı. Doğru cevap hayır. Sebebi ikisine birden evet demek çoğu zaman ikisini de kaybetmektir. Soru 4. Rakip fiyat kırdı. Rekabet için sen de fiyat kırarsın. Evet mi? Hayır mı? Doğru cevap hayır. Sebebi fiyat indireceğine değeri yükselt. Soru 5. Başlamak için %100 doğru bilgiyi bir yıl beklemek yerine %50 bilgiyle hemen başlarsın. Evet mi? Hayır mı? 5 saniye süren başladı. Doğru cevap evet. Sebebi girişimci zamanın değerini iyi bilir. Puan cetvelini buraya bırakıyorum. Bakalım girişimci mi olacak, maaşlı mı çalışacaksın?